Herkese selam. Hava 350 derece sıcaklığa ulaştığı için artık videoları çoğunlukla akşamları çekebiliyorum. Ama pes etmiyorum. Akşamları çekmeye devam ediyorum. Dolayısıyla sizden de bir like'ı, abone olmayı çok görmeyen ricasında bulunup videoya başlıyorum. Şimdi kanalımızın ismi Kill Switch. Dolayısıyla bir yerlerde birileriyle tanışıyoruz vesaire, diyalog geçiyor. Kanal ismini takip edelim diyorlar. Kill Switch diyorum. Şunu gözlemledim ki ne yazık ki Kill Switch'i çoğunluk bilmiyor. Dolayısıyla ben de Kill Switch'in ne olduğunu anlatmaya geldim bugün size. Şimdi Kill Switch nedir? Terimsel açıklaması motorun ateşleme düzeneğine giden elektriği kesmeye yarayan düğme. Şimdi bunu söyledim. Yanisi şu. Motorun karbüratörlüyse bujiye giden elektrik gitti. Enjeksiyonluysa hem enjeksiyon hem buji gitti. Ne oldu? Ya artık yok. Olay şu arkadaşlar. Minik, önce seni bir yanıma alayım. Önce bir ki ne bari ise. <laughs> Önce bir kill switch düğmemizi gösterelim. Arkadaşlar kill switch daire içine aldım. Hatta şöyle <laughs> çerçeve yaptım. Bu düğme kill switch. Bu her motorda olmaz. Başta bunu söyleyeyim. Olan motorlarda da illa kırmızı olacak diye bir zorunluluk yok. Siyah da olabilir. Aslında bence her motorda olması gereken bir düğme. Yani neden koymamışlar, hangi kafayla koymamışlar bilmiyorum. Çünkü Allah korusun gece yolda giderken kaza yaptın. Kontağı kapatırsan ne oldu? Motor komple görünmez oldu değil mi? Kontağı kapattın çünkü ne farın ne stopun hiçbir şeyin yanmıyor. Reflektörlü herhangi bir şey yoksa karanlıkta nasıl belli olacaksın? Hiçbir şekilde olamazsın. Ama kontağı kapatmak yerine kill switch'i kapatırsan eğer ışıkların, bütün aydınlatmaların açık kalacak. Dolayısıyla senin fark edilmeni sağlayacak. En azından motorunun. Bu arada şöyle bir formlara baktığımda aslında hani kill switch ile alakalı bilenlerde de şöyle bir soru işareti oluşmuş. Ben yolda gidiyorum, kill switch'i yanlışlıkla kapattım, ne olacak? Hani Allah cezasını versin bu kill switch'i koyanların falan modundalar. Yolda giderken yanlışlıkla kill switch'e dokunursan hiçbir şey olmaz. Açarsın, tekrar marşa basarsın, devam eder gidersin. Ha şöyle ki sokak arasında gidiyorsundur, çok düşük hızlardasındır, tam dönmek üzeresindir vesaire.
Bu durumda bir tık sıkıntı yaratabilir ama sakinliğini koruyup aynı şekilde kill switch'i açıp marşa bastığında dengeni korursan sıkıntı olmaz. Düşmeden gene devam edersin. Bazı motorlarda da özellikle yapılan bir şey bu. Özellikle CG'ci arkadaşlarım. Ya neden ben her iki videonun birinde özellikle CG'cilere bir şey yapıyorum? Bir bulaşıyorum illaki, bir geçiyor yani.
Beğensin ama.
Hı?
Beğensinler. Like.
Yani o zaman özellikle CG'cilerden bir like istiyorum. <laughs> Özellikle CG'ci arkadaşlar yapıyorlar dediğim gibi. Yolda hareket halindeyken kill switch'i kapatıp gazı pompalayıp kill switch'i açıyorlar, egzoz patlatıyorlar.
Kontak.
Kontak.
Aç kapı.
Aç kapı. <laughs> Neredeyse bir şey söyleyecektim. Bir reklamın sloganını söyleyecektim ya. Musluk. <laughs> Musluk. <laughs> Yalnız şu egzoz patlatmayı yapmayın lütfen. Ben çok sinir oluyorum ya. Vallahi sövüyorum yaptığınız zaman, haberiniz olsun demedi demeyin.
Karı kız düşmüyor mu?
Karı kız düşmüyor. Evet. Gerçekten böyle bir düşünceniz varsa, vaa bak nasıl egzoz patlattım falan, bak nasıl hoşlarına gitti falan diye düşünüyorsanız gitmiyor, gitmiyor. Öyle bir şey <laughs> yapmayın, öyle bir şey yok. Bu videoyu olabildiğince yayın ki artık kanalımın adı Kill Switch dediğim zaman Kill Switch ne ki diye sormasınlar bana ya. Sizden böyle bir şey rica ediyorum. Yayın bu videoyu, patlasın gitsin. Herkes öğrensin Kill Switch'in ne olduğunu. <laughs> Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Muhtemelen şu kısacık videoda bile linç yiyeceğim ya da beğenmediğiniz <laughs> bir şeyler olacaktır. Yorumlara yardırmak serbest. Yardırın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.